Gerek geçmiş zamanlarda ve gerekse günümüzde tüm toplumun nefretle kınadığı ve kanunlarca da yasaklanmış olan hırsızlık nedir? Hırsızlık, yazılı kanunlar ya da toplumsal meşruiyet düzeyinde mülkiyeti kendine ait olmayan bir taşınır malı izinsizce alıkoyma, kullanma, nesneden menfaat temin etme işidir. Tüm dinler tarafından da yasaklanmış bir eylemdir. Ekonomik değeri olan her türlü enerji de taşınır mal sayılır ve hırsızlığa konu olabilir. Peki hırsızların ortak özellikleri var mı? Maalesef bu konuda birçok ortak özelliğe sahipler. Buyurun size hırsızların ve hırsızlıkların ortak özellikleri. Büyük hırsızlıklar tek başına yapılmaz. Hırsızlarla ortak olan hırsızlık için ortak olur. Büyük hırsızlıkların mutlaka önce kitabı yazılır. Çok büyük hırsızlıklar ise o yazılan kitaba uydurulur. Ortak çalışan hiçbir hırsız birbirine güvenmez. Hiçbir hırsız hiçbir hırsızla dost olmaz. Bütün hırsızlar birbirini satabilir, hatta yok edebilir. Hırsızlar sadece yeni soygunlar için bir araya gelir. Bir hırsız için en güvenilir ortak yok olmuş ortaktır. Hırsızlık yapan her ahlaksızlığı yapar. Hırsızlar çalmak için maddi manevi her şeyi araç olarak kullanır. Hırsızlar en çok da sizdenmiş, sizin yanınızdaymış gibi davranırlar. Sonuç olarak bütün hırsızlıklar bir gün mutlaka açığa çıkar ve ne kadar kaçsalar da bütün hırsızları onursuz bir son bekler. Peki siz hırsızlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Ayrıca abone olun ve yorumlarla katkıda bulunun. Böylece bu tür videolar yapmamız için bize destek vermiş olacaksınız. İyi izlemeler.